Evet. Başladım. Hı, tamam. Evet, selamlar. Bugün Minecraft Picture e, Picture ne lan? Pixel resim nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, e, hemen şuradan çıkalım. Şöyle. Kaydet ve çık. Şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok basit ya bir programla. Şu çıksın. Allah boynum. Hı. Boynumu kırdım. Neyse. Hı. Yeni dünya oluşturuyorum. Normal. Ee, adını ee, resim yapalım. Resim. Tamam. Şöyle. Hayatta kalma değil, yaratıcı. Devam et. Zorluk normal. Ee, sonsuz değil, düz. Tamam mı? Ee, ondan sonra yarat diyoruz. Oluştur. Bak babaanne videoyu çekiyor. Kapıyı kapatıver.
Ceketim bulamıyorum ya.
Bulamıyor musun? Nerede bilmiyorum ki. Bakın arkadaşlar. <laughs> Tövbe tövbe. Neredeyim lan? Heh, geldik. Sonra ee, dünyadan çıkın. Bak. Ama bak bak bak, en önemli şey, en önemli şey. Buradan ayarlara basın. Şöyle ayarlara tıklayalım. <clears throat> Ondan sonra profile gelin. Bunu harici yapın, tamam mı? Yoksa olmaz. Okey. Ondan sonra iyi oyun. Pardon. Tekrar geri. Buradan kaydet ve çıkıyoruz. Çok sıcak ama. <clears throat> Video sıkıcı oluyor ama olsun. İyi. Çıkalım şöyle. Heh. Resmini kaydettim. Buradan çıkıyorum. Tamam. Ee, bir tane resim bulalım. Mesela Sagopa. Dur. Şuraya yazayım. Ceza diye arattıydım. Sago. Sagopa yazdık da çıkar. Sagopa ne demek? Heh. Çıktı mı? Heh, çıktı. Uf, gördüğünüz gibi Sagopa. Bu resmini mi yapalım lan? Bu resimde ee, şu resim yapalım. Tamam. Şurada ben fotoğraf çekiyorum. Şöyle çektim. Hmm. Denetlediğim.
Düzenle. Şuradan kırp, pardon, kırp. Şuradan kırpayım. Kırp. Şuradan kırp, kaydet. Tamam mı? Böyle bir resim oldu. Sonra şu programı indirin. Tamam mı babaanne? Babaanne ne arıyorsun sen? Ha, bak bu programı indirin, tamam mı? Pixel Art diye. Sonra açın. Ondan sonra e, galerimden yükle diyor. Bak ona basın. Şuradan galeriyi seçin. E, bak burada oğlum bir sürü ne lan bu? Neyse burada bunu seçtim. <clears throat> Reklam çıktı. Evet, bunu ayarlara basıyoruz. yüz elliye yüz elli, tamam mı? Şu yüz elliye. Şu da yüz elli. Tamam mı? Sonra basıyoruz. Sonra buradan yaptık bak. yüz elli yüz elli. Sonra ileriye basıyoruz. Yükleniyor bu. <clears throat> Buradan import e, ona basın işte. Bak e, resim diye şey açmıştık dünya. Ona basıyoruz. İyi bak. Buradan hatta görelim. Şöyle yukarı çık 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 çık. Çok çıktık ama şöyle in. İyi, geri gel şöyle. Bakın gördünüz mü? Böyle bir şey oldu. Sonra buradan şu tike basıyor, yeşil işareti. Ondan sonra yine reklam çıktı. Ondan sonra Open Minecraft diyoruz. Açılıyor. Babaanne bak.
Ne o?
Resim. <laughs> Neyse. Sonra dünyamıza giriyoruz. Şöyle girelim. Sesim az geliyor galiba. Bakalım. Çekiyor mu? beş dakika olmuş. Tamam. Evet. Bakın gördüğünüz gibi. Nerede o? Anda burada. Bak gördün mü? Bak Türk olarak ilk bunu ben öğrettim. Beğenin artık ya. Hiç beğenin demiyorum videolarda. Bunu beğenin. Bunu beğenin artık. Al size Sagopa Kajmer. Kajimer neyse adı soyadını bilmiyorum. Şöyle geri gidelim. Bak gördün. Şu çarpıyı da almış da onu boş verin. Alın size Sagopa Kajmer. Bak şöyle bir şey yapıyorlardı bak ben de yapacağım.
Bak dur, ileri gel. Git ileri, git git git. Buna ne kullanmış? Siyah yün. Tamam, siyah yünü alayım ben. Şöyle. Anda siyah yün. Nasıl alınıyor la bu? Kömür bloğu. İyi. Neyse, boş ver, yapmayacağım. İşte gördüğünüz gibi Sagopa Kajmer. Şöyle geri geleyim. Alın al size Sagopa Kajmer. Ya bu tuşlar ne küçük ya, parmağım sığmıyor. Ha bak. Hadi bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Bay bay.